Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün size YouTube'dan bugüne kadar ne kadar kazandım? Yeni başlayacak arkadaşlar YouTube'dan para kazanabilir mi? Kazanırsa nasıl kazanır? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu biraz da motivasyon videosu olabilir yani. Hem motivasyon hem ne kadar kazandığımı açıklayacağım size. Buradan tüm istatistikleri göstereceğim. Onu söyleyemiyorum o kelimeyi bazen, kusura bakmayın onun için. Ne kadar kazanıyorsam onun kendini de göreceksiniz burada. Benim zaten 4000 saat ve 1000 abone kuralı var YouTube'da. Bunları geçmeden para kazanamıyorsunuz zaten. Benim de YouTube'a başlayalı 7 ay gibi bir sürem olmuştu. 7 ay gibi bir kısa sürede Allah'ın izniyle 4000 saat ve 1000 aboneye geçtim. 1000 abone zaten geçmiştim de 4000 saat çok önemli. Bu büyük bir aslında zaman. 240.000 dakikaya ulaşman lazım. Yani bütün videoların son bir sene içerisinde 140.000 dakikaya 240.000 dakikaya ulaşması lazım. Bu arada oruçlu olduğum için kafam karışabiliyor arada, kusura bakmayın. 240.000 dakikaya ulaşması lazım bütün videolarınızın. Yani hani bir videonuz da izlense olur 240.000 dakika. Yoksa atıyorum 100 tane video atıp 100 videoda da 240.000 dakikaya ulaşabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben 7 ayda ulaştım dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu 1000 abone ve 4000 saat ulaştıktan sonra YouTube'a mail yolluyorsunuz. YouTube size diyor ki dönüş yapıyor, işte inceliyor kanalınızı. Kanalınızda çalıntı video var mı? Bunlara dikkat ediyor. Videolarınız özgün mü? Ona çok dikkat ediyor. Videolarınız özgün olmazsa para kazanma açılma oranınız da o kadar düşüyor arkadaşlar. Genelde zaten benim videolarıma bakarsanız genelde hepsi kendi videolarım. Genelde demeyeyim, hatta hepsi kendi videolarım arkadaşlar. Elimden geldiğince kendimi çekmeye çalıştım hep. Başta bunlarla başladım zaten. Sonra karantina girdi vesaire vesaire. Oralarda başka videolar çekmeye başladım tabii. Hayırlısıyla işte dediğim gibi 7 ayın sonunda açıldı para kazanmam. Bir ay oldu tam açılalı. 19 Nisan'da açıldı. Bugün 20 Nisan. Bir ay bir gün deyin artık, siz ne dersiniz deyin. Bir ay bir günde arkadaşlar ben ne kadar kazandım şimdi onu göstereceğim. Onu göstermeden önce de dediğim gibi siz de kazanabilirsiniz. Yeter ki arkadaşlar yani isteyin bu işi. Asılın bakın ben bu yani bilgisayar olaylarına hep böyle meraklı bir insanımdır. 19 yaşıma gireceğim 5 gün sonra. Bu zamana kadar sürekli internetten bir şeyler araştırdım. Hep bir şeyler yapmaya çalıştım. FPS oyunları oynadım. Alım satım yapmaya çalıştım. Çar alım satım yapmaya çalıştım. Biraz da girişimcilikten bahsediyorum size. Sonra gittim ayakkabı 5000 lira 5 hazırlanırken 5000 TL bir birikimim vardı. Bu parayla gittim ayakkabı aldım. Ayakkabı aldım, sattım ve 3 ay sonunda, yani sadece bir yaz sezonunda 1,5 milyara yakın para kazandım. 5 milyarla girdiğim işten 6500 TL ile çıktım yani. Bu da bir girişimciliktir arkadaşlar. Yani kısaca benim hep böyle bu tür işlere, ticaret işleri olsun, YouTube işleri olsun, hep bir merakım vardı. Yeter ki o merakınız bitmesin. O merakınız bitmediği sürece her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü ben diyordum ki ne zaman işte eskiden nasıl diyeyim size, imkan yoktu. İmkandan kastım şu, para var ama aileden inanç yok yani. Aile inanmıyor böyle bir şey olduğuna. Hani internet ortamına karşı çoğunuzun ailesi de böyledir. Sistemleri böyle, nasıl diyeyim size, Yani yanlış anlamayın lafımı, eski kafa derler yani, hani internet ortamına alışmamış insanlar. Yani kötülükten demiyorum ya, sakın yanlış anlamayın. Benim ailem de çok düzgün ve iyi bir insanlar yani. Ama internet ortamını sevmeyen insanlar. Zor oldu ikna etmesi vesaire vesaire. Üniversiteye geçince artık kendi ayaklarımın üzerinde durmaya başlayınca dedim ki ben bu işi yapacağım. Ama öyle ama böyle. Bu iş için çabalayacağım dedim. Ve 7 ay sonunda para kazanmamı açtırdım. Full kendi özgün videolarıma başladım. Arkadaşlar ben ilk videolarımı çektiğimde insanlar bana gülüyordu. Hala gülen vardır tabi. Arada konuşamayabiliyorum veya içeriklerimi beğenmiyor olabilirler, dalga geçebilirler. Ama şunu unutmayın, insanları düşünürseniz hiçbir zaman bir şey yapamazsınız. Nasıl diyeyim size, yarın bugün bir öğretmen olduğunuzu varsayın veya bir yerde memur olduğunuzu varsayın. O zaman da sizin arkanızdan konuşacaklar. Yani çekemeyecekler sizi. Bu çekememezlikten başka hiçbir şey değil arkadaşlar. İnsanlar sizi beğenmeyebilir. Beğenmezse takip etmez sadece. Bu kadar basit yani. Siz hiçbir şey kaybetmezsiniz ama. Bakın ben denedim. 7 ay sonunda para kazanmam açıldı. 10.000 aboneye yakın abonem oldu. Ve her günde çok şükür ilerliyorum yani. Bunu sadece para amaçlı da bakmayın yani. Burada bir tecrübe kazanıyorsunuz. Girişimcilik kazanıyorsunuz ve kendinize özgüveniniz artıyor. Ben aşırı özgüvensiz bir insanım. Bunu da ileride yani insandım diyeyim. Şu anda özgüvensizim ama nasıl diyeyim sana, bu YouTube bana farklı bir şey kattı yani. Paradan çok önemli şeyler var bu hayatta. Tecrübe kattı. Ne bileyim, parayla alınamayacağım şeyleri kattı diyeyim ben size. Bunları siz de yapabilirsiniz dediğim gibi. Ben şimdi ufaktan bir istatistiklerimi göstereceğim arkadaşlar. Oradan kendiniz de görün. Arkadaşlar şunu çok soracaksınız kendinize. Acaba yapabilir miyim? Acaba yapsam insanlar ne düşünür? Acaba yapsam ailem ne der? Acaba yapsam o ne yapar? Yani sürekli bu düşüncelerle böyle birebir kalırsanız asla ve asla bu işi yapamazsınız. Düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Tabii ben size gidip de burada abuk subuk hareketler yapın demiyorum bakın. Kendiniz düzgünce içerik üretmeye çalışın. Başkalarının yapmadığı şeyleri yapmaya çalışın. Bir yerden bir yere tutunmaya çalışın arkadaşlar. Hani dediğim gibi hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Çünkü insanların ne dediğiniz umurunda olmasın. Umurunda olursa zaten bu işi yapamazsınız dediğim gibi. Yani yeter ki isteyin arkadaşlar. İlk gün videonuz izlenmeyebilir, ikinci gün izlenmeyebilir. Hatta 5 ay bile izlenmeyebilir. Ama sonradan izlenebilir bakın. Şimdi ben size onu gösteriyorum. İyi izleyin şimdi buraları. Bakın arkadaşlar ben ne tür videolarla başlamışım, nasıl gitmişim. Bakın yalan yok, ben hani asla nasıl diyeyim size, eğriye doğru demem hani. Eğri eğri ise eğridir yani benim için. Şimdi size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Benim yani ilk başladığım videoları göstereceğim size. Hemen şöyle göstereyim. Lütfen ümidinizi kırmayın arkadaşlar. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ben yaptıysam Enes Batur'a çocuklar izliyor diyorlardı. Adam şu an yani nasıl diyeyim size, Adamın peşinde o kadar çok insan var ki yani onunla bir çalışmak isteyen, onun şey yapmak isteyen kendi medyasını kurdu. Sen adamı çocuklar izliyor demişsin. Sen adama mal demişsin. Sen adama gerizekalı demişsin. Adamın ne kadar umurunda ki, adam kazandığı paraya bakar yani. Sen de kazandığın paraya, tecrübeye bakarsın arkadaşım. Yani bu işler böyle zaten. Bu işlerde sakın şey yapma, kendini hafife alma. Bak küçümsediğin zaman bu iş biter. Bak 1000 video 1000 izlenmiş. Görüyor musun? 1358 izlenmiş. 1700 izlenmiş, 1200 izlenmiş falan filan derken 3757. Bakın buradan Instagram'dan bu videoyu gelip de buraya kadar izleyen varsa da çok teşekkür ederim. Buradaki Instagram'daki tek tek ben ne yaptım biliyor musunuz? Tek tek bütün arkadaşlarıma mesaj attım. Yani bir çevrem vardı. Arkadaşlarım da tarafından sevilen biriydim. Dedim ki bunu dedim hikayende paylaşır mısın? Paylaşan paylaştı, Allah razı olsun. Paylaşmaya paylaşmadı. Yani yine Allah razı olsun. Paylaşmayandan da Allah razı olsun. Onlar sayesinde buralara kadar gelebildim. Yani bir kısma kadar onlar sayesinde geldim. Bakın şu izlenmeler gördüğünüz falan. Şu 16.000'e reklam verip bu 16.000 izlenmeye ulaştı. Ben hani dediğim gibi ne doğruysa onu söylerim. Diğerlerini Instagram'da paylaştırdım falan filan derken şöyle göstereyim. Best Show videom kendisi 7000 izlendi. İşte 2000. Bu izlenmelerle dedim ki ben abi dedim bu 4000 saati ben geçemeyeceğim. Para da kazanamayacağım. Ben bu işi bırakayım demeye kalmadan bu karantina muhabbetleri çıkmaya başladıkça, ama bakın hiç istifimi bozmadım ya. Elimden geldiğince attım bak. 29 Aralık'ta atmışım. 15 Ocak'ta atmışım. 15 Ocak'ta 2 kere atmışım bakın. KYK videosu atmışım. 23 Ocak'ta basit bir tır videosu atmışım. Çekiliş videosu atmışım. Sonra ne atmışım? Ford Cornet ile offroad yapmak ya atmışım. Ne kaybettim? Bunları bana insanlar mal desen olur demesen olur. Ben affedersiniz de kıçımı başımı mı sallıyorum yani? Açık giyinip bir şey mi gösteriyorum yani? Hani bu mu yani her şey? Yani çektim abi bunları. Bana mal diyen olmuşsa kendi şeylidir o. Kendi salaklıdır, mallıdır. Ben hiçbir şey kaybetmedim. Bakın yaptım. Sonra geldi. Karantina günleri geldi. Bakın şöyle. Şimdi benim olayım burada başlıyor. Son bir ay içerisinde yaptım ben ne yaptıysam. Bu karantina çıktığı gün bakın. 17 Mart'tan itibaren benim 16 Mart'tan itibaren benim günüm başladı arkadaşlar. Bakın izlenmelere bakın şimdi. 1960. Çünkü bu işi istiyorum. Ne izlenir, ne şey yapar, ne gider. Şimdi düşünün, karantinada insanlar ne yapıyor? Evde sıkılıyor. İnsanlar Instagram'da büyümek istiyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Benim bir yerden bu insanlara bunu öğretip kanalımı da büyütmem lazım. İnsanlara da bir şey öğretmem lazım. Hiçbir zaman yalan video yapmadım. Neden? Çünkü yalan video yaptığım zaman insan bir kere gelir bana küfür eder, çıkar gider, daha da kanalıma uğramaz. Ama iyi yaptığım için bakın izlenmelere bakar mısınız? 26.000. Bakın 900 izlendi, 400 izlendi. Yılmadım ki. 400 izlense ne olur dedim. 7100 izlendi. 23.000 izlendi, 2000 izlendi, 22.000 izlendi, 578 izlendi, 36.000 izlendi derken derken bu şurada göreceksiniz bakın en üstte 16.000 izlenme var. En yüksek izlenmemi getireyim size. TikTok videosu attım.
Hemen şöyle göstereceğim. Şurada 98.000 izlenmeye ulaştı arkadaşlar. 98.000 bakın. 98.000. Sizin gözünüzde çok ufak bir rakam tabi. Bunu biliyorum, hani küçümsediğiniz için bu platformları. Benim için çok büyük bir rakam. 98.000 kişi izlemiş bu videoyu. Düşünebiliyor musunuz? 98.000 kişi bir arada gördünüz mü siz hiç? Gördüğünüz gibi bu videoyu 98.000 kişi izlemiş. Bak 3000 beğeni var. 3162 beğeni var. Şuna bak, diğer videolarım 4000, 3000, 3000 derken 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 yılmadım, azmettim ve yapabileceğimin en iyisini yaparak bugünlere geldim arkadaşlar. Tamam, her şey iyi güzel. Gördüğünüz gibi burada kazandığım falan şeyler var. Şimdi kaç para kazandığıma geçeceğim arkadaşlar. Şimdi size de anlatıyorum. Sizi de istiyorum çünkü kazanmanızı. Bakın şu sarı işaretler arkadaşlar bizim para kazanmadığımız şeyler. Sarı işaretten kastım şu. YouTube diyor ki arkadaşım çoğu reklam verene uygun değil diyor bu. Ben diyor şey yapmayacağım. Kanalımda bu videoda reklam göstermeyeceğim. Burada YouTube Premium atıyorum, siz Premium aldınız. Buradaki gelirler hani o videoyu izlediğiniz için bize oradan 10 kuruş 5 kuruş artık neyse o geliyor. İşte ben böyle geçtim arkadaşlar. Bakın TikTok videosu çektim. 24 Nisan'da yayınlamışım. Yani hemen hemen bir ay olacak. Bir ayda 10.000 izlenmeye ulaşmış. Bu işler böyle olur zaten. Yavaş yavaş olur. Yani böyle sizde ne var biliyor musunuz insanlarda? Kolay yoldan para kazanayım. Kolay yoldan gideyim edeyim. Kolay yoldan hop yükseleyim, hop yükseleyim, hop demiş. Hop yükseleyim. İşte öyle bir şey yok kardeşim. Bak 7 ayda geldim ben buraya. Bu iş böyle oluyor. Gel şimdi ben sana kaç para kazandığımı göstereyim. Sizin için de bu çok küçük para. Yani ben biliyorum küçümseyeceksiniz. Sen 7 ay uğraştın bu para için mi? Arkadaşlar para değil diyorum bak. Hala burada anlamayanlar var. Sadece para değil olay. Geleyim. Bak 9792 abone. Görüyor musunuz? 10.000 aboneye 200 kişiye kalmış. 208 kişi falan kalmış. Gördüğünüz gibi. Son 48 saatte 20.000 görüntülenme bak. 20.000. 20 tane değil, 200 tane değil, 2000 tane değil, 20.000 tane görüntülenme almışım. Gel. Son 28 günde 307.000 izlenmişim. 8400 saat, yani size bahsettiğim 4000 saat diyorum ya, sizin bunun 4000 saati geçmeniz lazım. 3000 abone almışım. 356 lirada para kazanmışım. Dediğim gibi bakın, ben Nisan'da para kazanmaya başladım. Bu son 28 günde kazandığım parayı gösteriyor. Ben ömür boyu kaç para kazanmışım açayım. Görün. 366 Türk lirası kazanmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 100.000 saat izlenmişim. 1.7 milyon görüntülenme almışım. Ama benim bundan önce sildiğim videolar vardı. Kanalımda farklı şeyler vardı vesaire vesaire. Onları geçin. Onlardan para kazanmadık. Benim asıl şeyim nasıl diyeyim size 2019'un belirli yıllarında başlıyor ama 2019'da para kazanmadım. 2020'de kazandım ben sadece. 366 lira 20 kuruş kazanmışım arkadaşlar. En çok hangi videomdan kazanmışım onu göstereyim size. Şuradan daha fazla göster diyeceğim.
Bakın arkadaşlar, reklamlar etkiliyor. Hangi tür yani videonuzda hangi tür reklamlar oynatılıyor etkiler. Kaç dakikalık videonuz etkiler. Videonuzda bir insanı kaç dakika tutabiliyorsunuz, bu da çok etkiler. Bakın işte şunu göstereceğim. Şurada analitik kısmı var. Tıklıyorum bir kere. Bakın ben rastgele gösteriyorum şimdi bu videoyu. Bu videodan yayınlandığından beri 50 kuruş kazanmışım. Bakın şu var ya, şu puandır arkadaşlar. Şu benim %18 puan kitleyi elde tutmuşum. Yani sizin videoyu bir insana ne kadar izlettirebilirsiniz o kadar iyi. Televizyon mantığını düşünün. Yani rating. Yani sonuna kadar izlerse o adam ondan 2 lira kazanacağını 5 lira kazanıyorsun. Veya nasıl diyeyim sana, ya 1 lira kazanacaksan 2,5-3 lira kazanıyorsun. Bu böyle böyle değişiyor arkadaşlar. Bu da etkiliyor. Like oranları falan etkilemiyor. Sonra videolarınızda gösterilen dediğim gibi reklam aralığı, kaç tane reklam koyarsanız bir insan ne kadar bakın sonuna kadar izlerse bu adam en az 5 tane reklam görecektir. Ama 3. ve 4. dakikada çıkarsa 2 reklam izleyip sana 2 reklam parası gelecek. 50 kuruş kazanmak yerine nasıl diyeyim sana 10 kuruş kazanmak varken 50 kuruş kazanıyorsun sen, öyle düşün. Sonra bak şimdi gel 100 lira kazanmışım arkadaşlar ben. TikTok takipçi listesinde 100 lira para kazanmışım. Videonun analistik bölümüne gidelim hemen. Yani bu bir öğrenci için benim hani hep dediğim gibi bu benim için girişimci olduğum için güzel bir para. Yani 366 Türk lirası bir ayda bence gayet güzel bir para. Sadece buradan değil diğer sistemlerden de kazandığım paraları göstereceğim hemen size. 100 lira kazanmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 99.000 görüntülenme 100 lira. Eğer ki bak bu videoda 5 dakika. %33 tutabiliyormuşum videoda insanları. Eğer ki bu video 10 dakika olsaydı ben videoları kendim otomatik olarak koyabilecektim. Ama 10 dakika altı olduğu için bunu YouTube otomatik kendisi koyuyor. Yani bir reklam, iki reklam. Ama ben koysaydım 5 reklam koyacaktım, 6 reklam koyacaktım. Siz onları izledikçe ben burada 100 lira kazanacaksam 200-300 lira para kazanacaktım arkadaşlar. Mantık bundan ibaret zaten. Gördüğünüz gibi ben TikTok'tan 100 TL para kazanmışım. Toplam 35.000 diyor falan filan. 35.000 izlenmeye kazanmışım daha doğrusu. Sonra TikTok takipçi kasma yine 46 TL kazanmışım. Twitter takipçi kasma 33 lira, 25 lira derken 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 şu YouTube Premium geliri arkadaşlar dediğim gibi nerede lan YouTube Premium geliri olması lazım. Onu bulamadım ya. Arkadaşlar vallahi bulamadım. Bu oranlar tabii Türkiye'de daha fazla, nasıl diyeyim size? Yani daha iyi ama bak mesela size şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın TikTok takipçi videosu çekmişim. Hemen bakalım kaç bin izlenme. Bir saniye, yanlış yere mi girdik? Evet, yanlış yere girmişim. Şöyle çekeyim. Şu TikTok takipçi 8 lira kazandığım bir video vardı şurada. Aha, 6 lira. Yo. Oğlum TikTok videosu vardı şurada. Oynatma başına 8 TL yazıyordu az önce. Heh, şu arkadaşlar bak. Hemen şuna bakalım analiz tipine.
Beraber siz de görün yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın 2500 görüntülenmeye 6 TL kazanmışım. Peki bunda niye iyi para kazanmışım? Hani iyi para değil. Benim demek istediğim şu, 2500 görüntülenme 6 lira diğer videolara göre çok iyi. Bak 100.000 görüntülenmeye 100 lira almışım. Yani 1000 görüntülenmeye 1 TL gibi 1 TL almışım gibi bir şey. Burada ise 2500 görüntülenmeye 6 TL almışım. Nedeni ise şu, bakın bu 13 dakikalık bir video. Diğer video 5 dakikalık bir video. İşte bu 10 dakikalık YouTuber'ların hep benim de yaptığım arada 10 dakika nokta 05, 10 dakika nokta, hani hep 10 dakika geçirme çabaları bu işte arkadaşlar. Daha fazla para kazanmak. Amaç bundan ibaret. Öbür türlü az kazanıyorsun çünkü. Diğer sizden arkadaşlar şey göstereceğim size. Pubiza ve yani link kısaltarak kazandığım paraları göstereceğim. Ulan benim de klavyem sıkıntılı da. Bak şimdi bak, ben sadece YouTube'la kalmamışım. YouTube harici de çalıştım arkadaşlar. Ben zaten şu an YouTube'dan ödememi almadım daha. YouTube'da ödemem duruyor. Birikiyor orada. Ben çekmedim. İhtiyacım yok zaten şu an. Ben gittim bakın şuradan bir para çektim. 320 TL kazanmışım. Mart'tan itibaren. Mart, Nisan, Mayıs arkadaşlar bakın. Mart'la Nisan aynen Mart'la Nisan arasında 320 TL Türk lirası kazanmışım. Mayıs ayı da daha bitmediği için Mayıs ayında 20 günde 142 TL kazanmışım. Bu 150 lirayı bulur. 150 lira da öyle çeksem yaklaşık 500 liraya yakın bu siteden almışım arkadaşlar. 320 lira hesabıma yattı. 150 lira daha alacağım var siteden. Diğer sitemize geçelim. Diğer sitemizde de arkadaşlar 14.20 dolar geçen hafta yattı. Yani 100 liraya tekabül etti. 98 lirada ama 100 lira işte. Bugün bu haftada arkadaşlar bu da her hafta yatırıyor. Diğer sistem ay sonuna kadar yatırıyor. Buradan da arkadaşlar bu hafta yani geçen perşembeden itibaren bugün ayın kaçı 20 Mayıs çarşamba. İşte 3-5 gün öncesinden artık neyse 6 gün öncesinden diğer geçen perşembeden 11.58 dolar kazanmışım. Bir de burası var. İşte ben böyle böyle kazanıyorum arkadaşlar. Bir şey istediğiniz zaman size Allah yani bir yerler çıkartıyor. Yani doğru yola gittiğiniz zaman bir yerlerden bir kazanç yolu elbet buluyorsunuz. Ben buradan da çektim işte 100 liram yattı buradan. 11.58 dolar kaç para yapıyor? Hemen bakayım, 11.58 dolar diyeyim şuraya. Şu an bakın bu da artıyor tabi de ben size sallıyorum. 78 lira arkadaşlar. 78 liranın günahı ne şu günde? Ben hiçbir şey yapmadım. Bir haftada bana 78 lira param yatacak. Daha YouTube hariç YouTube'dan para almadığım halde. YouTube'da arkadaşlar şöyle bir sistem var. AdSense kuruyorsunuz. 1000 abone 4000 saat geçtikten sonra TC kimlik doğrulaması istiyor. Adres doğrulaması istiyor. Ve sizden ne istiyor? Banka numaranızı istiyor arkadaşlar. Banka numaranızı girdikten sonra hesabınıza bir 0 nokta atıyorum bir kuruş yatırıyor. Bana 0.29 kuruş yatırdı. İşte bu sen misin Çetin Şen hesabını doğrula hesabı. Biz de öyle yaptık. 0.29 kuruş yatırdınız dedim. Hesabı girdim. Her şeyim onaylandı. Şimdi bana AdSense'den pin gelecek arkadaşlar. O pini hani adres doğrulamak için o da. İnternete girdikten sonra ben paramı çekebileceğim istediğim zaman ama 200 TL ödeme işi var. 200 lira olmadan aşağısını çekemiyorsunuz. Hani 199 bile olsa çekemezsiniz. 200 lira olduktan sonra çekebiliyorsunuz. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Ben toplam YouTube'dan 366 TL diyelim. Hesap makinesini açayım.
Bir ayda kazandığım parayı açıklıyorum size. Bir ay çalışmalarımın verdiği meyve nereden çıktı lan? 366 artı 78 bu dedik. 100 geçen hafta aldım dedim. 300 publiceyi niye kapattım? Bir saniye. Bunların arkadaşlar nasıl kazanacağınız hepsi kanalımda da mevcut. Buraya kadar izlediysen kardeşim sen gerçekten bu işi isteyen birisin. Bunu unutma. Bak 320 almışım zaten. 320 dedim. Artı dedim. 150 de bunu hesaplıyorum arkadaşlar. 8 lirada 10 günde birikir. 150 de şöyle dedim. Toplam 1014 lira para kazanmışım bir ayda. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yardımcı olmaya hazırım. Her türlü şeyinize hazırım. Lütfen isteyin, içinizden gelsin, her şeyi yapabilirsiniz. Ben size inanıyorum. Ben de yapıyorum çünkü. Umarım istediğiniz gibi olur her şey. Gönlünüzce olur.